Buyurun.
Aa, birazdan alırım, resmiyete gerek yok.
Kızım alır mısın?
Hayır teyze, gerek yok, kalsın.
Tamam, sonra alırsın.
Faraz'ın babası evde olacak değil mi? Bugün geleceğimizden haberi var mı?
Evet, haberi var ama birdenbire ablasının durumu kötüleşti. Ablasının sağlığı iyi değil. Bu yüzden şehir dışına çıktı.
Tamam. Aa, oğlum, geçenlerde televizyonda ve sosyal medyada hakkında bir haber dönüyordu. O neydi?
Düşmanlık. O kızın düşmanları yaymış. Bilmiyorum, oğlumun konuyla bir ilgisi yok. Hem de hiç.
Lütfen siz karışmayın. Aslında ben Faraz'ın vereceği cevabı duymak istiyorum. Ama o kızla öylesine görüşmedin değil mi oğlum? Tanıyor olmalısın. O yüzden o gece onunlaydın.
Evet, ben onu tanıyorum.
Tanıyor musun yoksa başka bir şey mi? Eğer öyleyse ilişkiniz ne?
Biz...
Anne, sana söyledim. Tamamen yalan. Şimdi bundan bahsedip Faraz'ı utandırma lütfen.
Sen konuşma. Şimdi onu susturdum. Bırakın da Faraz cevap versin. Tamam. Duyduğuma göre evlendikten sonra Amerika'ya gelmek istiyorsun.
Evet.
Peki orada ne yapacaksın? Yani gittiğinde işe mi gireceksin ya da onun yerine iş mi kuracaksın?
Fark etmez ama ben kendi işimi kurmak istiyorum aslında.
Bismillah.
Anne, anne, babam ablamı alacak.
Evet, biliyorum.
Peki biz neden gitmedik ki?
Hayır. Ne gerek var? Gelince görürüz işte.
Tamam, sen şimdi namazını kıl. Ben çay demlerim. Ama sonra ablamın en sevdiği biryaniyi yapacaksın. Ben mutfakta her şeyi ayarlayacağım.
Kendin yapsana. Sana nasıl yapıldığını öğrettim.
Evet, öğrettin. Ama ablam senin elinden seviyor. O yüzden sen yap.
Peki tamam. Namazımı kılayım da yaparım. Tamam mı?
Tamam, ben sana çay demleyeyim.
Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, yani orada kendi işini yapmak istiyorsun. Güzel. O zaman oradaki pazarı iyice araştırmışsındır, değil mi? Peki orada iş kurmak için sermayen var mı?
Evet. Yani var.
Tamam, bu güzel çünkü Pakistan'dan baktığında gördüğün o parıltılı hayat aslında öyle değil, inan. Orada çok çalışman gerekiyor. Hatta oradaki herkes çok çalışmalı.
Faraz Bey, yeni kayınvalidenle geleceğini planlamadan önce bana karınla ilgili kararını söyle bakalım.
O ne söylüyor? Faraz'ın karısı mı var? Bu da ne demek böyle?
Evet. Kızım Samin Faraz'ın karısı.
Aa, İbrahim Bey gelin içeride konuşalım.
Beni affedin. Aramızda ne olduysa içeride konuşmaya gerek yok. Ama kızım gelininiz olduğundan beri hakaretten başka bir şey görmedik. Ama
Ama ne?
Samin! Samin!
Faraz, mutlaka evlenmeni engelleyeceğim. Samin'le evliliğini bitirebilirim ama eğer o kızla evlenecek olursan o zaman benden çok uzağa gideceksin biliyorum.
Bu o kız. Fotoğrafını seninkiyle televizyonda gördüm.
Anne, sen de Pakistan'ı biliyorsun. Bu kız bu evde yaşıyor. Faraz'ı zorla evlendirmişler.
Yani bunu biliyor muydun sen? Buna rağmen beni de getirdin. Benimle gel, ben sana soracağım.
Durun lütfen, durun lütfen. Bir dakika oturun, olur mu? Ben Anita'yı seviyorum, o da beni seviyor. Oturup bunu konuşalım ha? Ne dersiniz?
Demek kızımı seviyorsun ha? Anita evlendikten sonra Pakistan'da yaşayacak. Ben de Amerika'dan taşınıp Pakistan'a yerleşeceğim. Çünkü ben Amerika'dan çok sıkıldım. Pakistan'a döneceğim. Şimdi söyle, hala Anita'yı seviyor musun? Onunla evlenecek misin?
Senden nefret ediyorum.
Anita dur.
Buraya gelmemeliydin baba.
Sadece seni görmeye geldim. Bütün bunlar sadece senin başına mı geliyor bilemiyorum. Peki sen niye bunlara izin veriyorsun? Hakkını aramak için savaşsana.
Bazen sabretmek savaşmaktan daha iyidir baba. Bunu hep sen söylerdin öyle.
Niyeymiş? Faraz'ın babası bana söz verdi. Seni kızı olarak görecekti. İnsan kızına böyle mi yapar ha?
Her seferinde beni desteklemesini istemiyorum. Ayrıca Faraz...
Sen karısısın. Böyle sessiz kalırsan tekrar evlenir.
Karı koca ilişkisi saklanacak bir şey değildir ki.
Ben ona evlenmesi için izin verdim baba.
Sen aptalsın. Kendi zararına çalışmasana. Kızım, dünya iyi insanlara göre bir yer değil.
Bilmiyorum. Sadece yaptığım şeyin doğru olduğunu hissettim.
Doğru değildi. Hem de hiç. Bu konuda kocanın karşısında durmalıydın.
Şimdi kızının elinden tut ve birlikte buradan gidin. Yoksa onu kolundan dışarı atarım.
Dinle bak. Şimdi kızgınsın. Böyle öfkeyle konuşmasan iyi olur. İlyas bir dönsün. O zaman size gelip onunla konuşurum, tamam mı?
Ya niye konuşacağız? Ha? Konuşacak bir şey kalmadı. O bunu zaten biliyor. Ama sen de kafana soksan iyi olur. Oğlum onu zorladığınız bu evliliği sürdürmeyecek. Ondan boşanacak. Artık kesinleşti. Şimdi onu şerefinle götür. Yoksa saçından tuttuğum gibi dışarı atacağım.
Sen de utanmaz kadınsın.
Defolun!
Kızım.
Anne lütfen yapma, kendine hakim ol. Abla sen de yapma lütfen.
İkra haklı anne. Lütfen ağlama anne. Ben buraya temelli dönmedim anne. Lütfen artık ağlama. Yeter. Anne.
Faraz abi. Abi. Faraz abi. Abim evde yok anne. Nereye gitti bilmiyorum. Bugün evde olanlar yaşanmamalıydı ha?
Uzatma Anila. Bugün evde olanları hatırlatıp beni sinirlendirme.
Dinle anne. Sameen Faraz abime karşı çok yumuşak. Sanki her şeyi kabul ediyor. Ama gerçekte ne istiyorsa onu yapıyor. Tilki gibi kurnaz biri o kız.
Artık emin oldum. Bu kız oğlumun hayatını berbat etmek için geldi. Acaba ondan neyin intikamını alıyor? Oğlum nerede, kimle, ne halde hiç bilmiyorum.
<sighs> Abimin telefonu kapalı. Bir daha deneyeceğim.
Hadi, boş ver. Olan olmuş.
Esat, lütfen nutuk çekme olur mu?
Bilirsin bir söz vardır. Dişe diş. Sana da o olmuş.
Yani dalga mı geçeceksin?
Dostum, dalga geçmiyorum. Şu an çok ciddiyim.
Dinle Esat, çeneni biraz kapatabilir misin? Hiçbir şey duymak istemiyorum, tamam mı? Ve sana yemin ederim biraz daha karşımda kalsaydı onu öldürecektim.
Bence bu olanlar karın yüzünden değil. Çünkü eğer bunu o yapsaydı Anita'nın annesi size gelmeden bunu söylerdi zaten. Ama o söylememiş. Yani düşünsene, şu an durum çok vahim. Ama böyle olmayabilirdi, öyle değil mi? Ben bunu karının yapmadığından çok eminim. Bunu o yapmamış.
O zaman kim yaptı?
Başka biri, bir düşmanın falan. Belki sana takıntılı biridir. Gözünü açarsan onu bulabilirsin.
Benim yüzümden bir kez daha acı çekiyorsunuz. Silahlarımı indirip sanki bunlar kaderimmiş gibi kabul ettim anne. Babam gelmeseydi orada durup beklerdim inan. Ne olursa olsun.
Kimmiş o?
Faraz. Alo?
Aa, dışarı çıksana.
Nereye?
Evinizin dışında bekliyorum. Gelir misin lütfen?
Öyle mi? Faraz ben...
Bana ver. Faraz oğlum. Ne konuşacaksan içeri gel öyle konuş. Dışarıda konuşmanız pek uygun kaçmaz çünkü.
Bakın lütfen Samin'i dışarı gönderin.
Gönderemem. Konuşacaksan içeri gel. Bizim önümüzde konuşun.
Tamam. Kızınız evin içinde kalmaya devam etsin.
Ne oldu anne?
Hiçbir şey, sorun yok.
Abla, bir şey sorayım mı?
Sor.
Evleneli 2 ay oldu. Bu 2 ayda Faraz abi seninle hiç sevgiyle konuştu mu?
Kardeşim, bana bunları sorma olur mu?
Bazen de olsa seninle sevgiyle konuşmuş olmalı. Seni korumuş olmalı. Hiç yapmadı mı bunu?
Üzgünüm Faraz. Şu anda çok yalnızsın biliyorum. Eğer elimde olsa ruh eşin olup yanına hemen gelirdim. Ama ne yapabilirim ki? Etrafında öyle bir karmaşa yarattın ki istesem de sana gelemem artık. Ama bir gün sana geleceğim. Ve o gün hiç uzak değil.
Sameen, niye terastasın? Faraz'ın yanına göndermedim diye mi üzülüyorsun yoksa?
Öyle değil anne.
Peki sorun ne?
Sen, babam, İkra. Beni görünce susuyorsunuz anne. Babam sürekli gözlerini bana dikiyor. İkra ise bana sorular sorup duruyor. Burada olmamalıyım anne.
Hayır kızım. Bir sorun yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.